Kütahyalıların bir kısmı TÜİK tarafından açıklanan rakamların işsizlikten kaynaklandığını düşünüyor. Yani erkekler iş olmadığı için başka şehirlere veya yurt dışına kaçıyor. Kimileri ise siyasileri suçluyor.
Abi nüfus azaldı, en evvela bizim milletvekillerimiz gitmesi lazım abi. Yeni nesil gelmesi lazım. Kütahya'mızda iş çok. Azı bulamayan çoğu iş bulamaz.
Kütahya'ya çağ atlattık, memleketimiz şöyle gelişiyor, böyle gelişiyor diyenlere günaydın demek istiyorum. Ee, dünyada tartışılmayacak bir bilim dalı vardır, o da matematik. yirmi beş bin kişinin bir ilden gitmesi ne demek? beş tane ilçenin yok olması demek. Gerçekten bu çok acı. Bugün gazetede e, muhalefet milletvekili Sayın Alim Işık diyor ki milletvekili sayımız dörde düşebilir diyor. Gerçekten de düşebilir böyle giderse.
Ekonomik sebeplerden dolayı olur, gelecek kaygısından olur, çocuklarımıza bakamayacağız diye. Ondan sonra e, evlenme oranlarına bakmamız lazım. E, bunların sebeplerini araştırmamız lazım. Ondan dolayı olduğuna inanıyorum.
Kütahya'nın merkez nüfusu bir önceki nüfus sayımına göre erkek nüfusunda yirmi beş bin azalma, kadın nüfusunda da üç bin artış oldu. Kadın sayısı yüz on dokuz bine çıkarken erkeklerin sayısı yüz on sekiz bine indi.